Ya tabii ki hepimiz çok üzgünüz aldığımız sonuçtan ötürü. Ama tabii ki şu an e, düşme zamanı değil, e, psikolojik olarak şu an e, karakterlerimizi sahaya koymanın zamanı geldi. E, üç gün sonra önemli bir Denizli maçımız var. E, futbolda da tabii ki mağlubiyet de olacak, beraberlik de var, galibiyet de var. Üç sonuçlu bir e, oyun. Ama e, bizim düşmememiz gerekiyor. E, şu an e, psikolojik olarak yukarı çıkış e, yapmamız gerekiyor ve biz e, öyle bir karakterli bir takıma da sahibiz. Onun için Denizli karşısında e, şu an iyi çalışmaya başladık bu hafta içi. E, çok iyi bir sonuçla oradan ayrılacağımızı düşünüyorum. Geçen sene de biraz böyleydi ama bu sene biraz daha e, farklı bir durum izliyoruz. Çünkü es- eskiden dört tane takım vardı. Onlar hep e, zirvenin üstündeydi. Artık herkesin herkesi yenebileceği e, bir ligde oynuyoruz. E, çok kaliteli takımlar var. Artık e, her maç e, eşit derecede e, önemli olacak. Sadece dört büyüklerle oynay- oynarken e, konsantrasyonunuzun yüksek olması artık gerekmiyor. Herkesle oynarken öyle olması lazım. Çünkü e, ufak hatalar e, maç kaybettiriyor. Bunu nitekim gördük. Onun için e, bu üç buçuk senede benim gözlemlediğim Turkcell Süper Ligi hakkında, e, Spor Toto Süper Ligi hakkında e, ki görüşlerim bu. Ya tabii ki o maçtır belki de ilk gol atamadığımız maç bu ama e, futbolda tabii ki bu, bu tarz şeyler de olacak. Şimdi şey sorusuna, kanat oyuncuları sorusuna tabii ki Fofana da, Bifouma da, Gökhan Töre de çok önemli oyuncular, çok büyük katkılar veren oyuncular. E, Ama onların yerinde oynayan e, arkadaşlarımız da o kadar e, katkı veren oyunculardır. Onun için sadece o tabii ki o şeylere bağlamamak lazım. Yarın benim yerimde başka birisi oynayacak ya da bu tür rotasyona sürekli gideceğiz. Onun için tabii ki her oyuncunun eksikliği bizim için çok önemli. Tabii ki herkesin burada olması farklı olurdu. Ama ona bağlamamak lazım. Futbolda böyle şeyler oluyor. Gol atamayacağınız maçlar da olur. Şimdi Denizli maçında gol atıp yemeden maçı bitirmeye çalışacağız.